Bugün Vampircraft'ın canlar çok özel bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün deli gibi işler yapacağız bak, dolu dolu. Ne yapacağız öncelikle? Şu vampir dişlerimizi bir atalım. Bu bölüm level atlamıyoruz. Bu bölüm levele odaklanmıyoruz. Bu bölüm öncelikle canlar, Hüseyin gel bir bakayım. Blood Pedestal diye bir şey yapacağız. Her fırsatta içmeyi bırak artık, vuracağım ağzının ortasına bir tane.
Vur. Gel vur.
Şimdi bize Blood ne bu? Heh, üç tane plank hemen. Birazcık gold, e, birazcık obsidian ve bize bir tane kan şişesi lazım. Hop burada. Hadi bak. Ve craft'ımızı ettik. İlk Blood Pedestal Hüsemir. Şu kan şişesini alıyoruz. Koy bakayım şuraya. Bunu bunu koyuyoruz ve kılıcımızı koyduk. Hemen sana da yapıyorum. Ee, bir tane kan şişesi lazım.
Var burada.
Ha, burada da varmış. Hop hop. Oraya koy bakalım bir tane daha kavanoz. Oraya değil. Bak simetrik olsun.
Simetrik işte da.
Lan ev simetrik değilmiş, yeni fark ettim. Heh, koy bakayım kılıcını. Tamam. Şimdi artık canlar bunu güçlendiriyoruz. Hemen şunları da atalım. Peki bu bölüm ne yapacağız? Canlar bu bölüm Deep Dark'a gidiyoruz. Aa, kılıcım fullendi.
Hayda.
Yunus.
Nasıl anlıyorsun fullendiğini?
E, particle çıkmayı bırakıyor. Bak sen hala görüyor musun? Artı particle'ları çıkıyor bak. Oğlum. Bu arada buna enchant basmam lazım. Hüseyin ilk başta bu kılıç çok yavaş olacak. Haberin olsun. Sal- düşman öldürdükçe bunun hızı artıyor. Ve
Do you want to give this sword name?
oğlum.
Mal L P.
Yani bu kadar berbata az bulunur, öyle söyleyeyim. Bizde grindstone yok değil mi? Oğlum şu grindstone'u her sezon lazım oluyor. Bir defa
dokuz vuruyor oğlum, şaka ama bu kılıç. Ben diğerini kullanırım daha iyi. Zaten sıfır bir vuruyor.
e, enchant basmadık ki ona.
sıfır bir vuruyor. sıfır bir saniye atak speed'i var.
Ulan vurdukça onun hızı hayvan gibi artıyor.
Yani illa birine vurmam lazım bunun için.
Öldürmen lazım. Zaten maceraya çıkacağız yani.
Saçmalığın daniskasının daniskası diyebilirim ben buna.
Ya beğenmiyorsan bırak lan kılıcı. Allah'ım ya.
Oğlum konuşma bak. Bak seni bir emerim, tamam mı, görürsün ha.
Adama iyilik de yaranmıyor. Adama vampir ırkından kılıç getiriyorum. Onu beğenmiyor ya.
Ya vampir ırkını yemişim ya. Vampiriz de ne oluyor sanki?
<laughs> Kendi krallığımızı kurabiliyoruz. Şimdi şu Grindstone'u cana bir bilemem lazım. Çok kötü kılıç ya. Bir daha da Sharpness üç. Oha! Oh, Yusuf Emir.
Ne?
Minecraft en iyi kılıcını yaptım galiba. Sharpness dört, Unbreaking üç, Knockback iki, Looting üç.
Oha lan.
<laughs> Hepsi full seviyeden geldi. Şimdi canlar, bugün ne yapacağız? Öncelikle kanlarımızı ve kalplerimizi bir tedarik edelim. Ben aşağı bir ineyim. Bununla yolda geçerken birkaç kişi inek falan öldüreceğiz. Bunu hızlandıracağız. Şimdi sen görev veriyorsun abim. Sen, ben senin görevini istemiyorum. Bizim burada heh, sen. Sen hala yenilenmedin değil mi? Buna ne gerekiyor acaba ya? Bu adama kesin bir şey vermemiz lazım. Hadi bakalım. Kaç kalbin var Yusuf Emir?
Ne kalbi?
Yemek.
Yok.
Ne demek yok?
Bayağı ama yanında kavanoz taşıyorum.
<laughs> Tedarikli vampir. Mesela bak bunu şimdi mesela tık tık tık. Bakalım yüzde Heh, iki yaratık öldürdük.
sıfır otuz üç şu an benim.
Bak eğitildi. Böyle hızlı hızlı yavaş yavaş artacak. Ama bunu burada değil. Aslında burada önce, evet burada geliştirelim önce. Ama bak zombi olmaz. Zombi olmaz. Şu vampir serisinde zombiden korkar korkuyoruz yani. Gel. Al işte gene mi vurdun? Yok ben vurdum sana. Tamam, öldü. Bak hızı çok hızlı arttı bak. Aynen. Hızı sıfır altmış sekiz.
Nasıl sıfır altmış sekiz? Sen kaç tane ke-, kesiyorsun la?
üç tane zombi kestim. Güzel arttı yani. Belki kanı olanlara vurman gerekiyordur. Çok bir bilgim yok ama. Hop ne geldi? sıfır yetmiş dört. Hızı şu an candan güzel artıyor. Hop sıfır yetmiş sekiz. Yüzde kaç eğitildi? Yüzde elli yedi eğitildi. Bunu kanla charge'lamamız lazım Yusuf Emir. Aa.
O ne demek?
Yani makineye koyup bunu charge'lıyoruz.
Oğlum bak çalsaydım var ya, harbiden yumruk koyardım ha.
Ağlama lan. Creeper kaçma. Creeper kaçma. Creeper kaçma. İyi halt yedin.
Senin yüzünden patladı. Ya benim ekmeğimi niye sulanıyorsun ki?
Sen benim yolumdan niye geçiyorsun? Enderman. Hop hop hop. Tam. Oha, iki tane Ender Pearl çıktı. Hop. Bir şey diyeyim mi? Benim kılıç şu an enchant'ı çok iyi. Ben fazla iyi durumdayım. Buradaki yuvaları sen mi kırdın?
Ne yuvası?
Burada normalde şey vardı. Kamp vardı. Ya bak zombi yürü git. Sen
Oğlum sarımsak efekti ne alaka burada Allah için ya?
yoldan geçerken büyük ihtimal sarımsağa bastık.
Yok ki burada sarımsak marımsak.
Vardı. Yerde sarımsak bitkisi vardı. Ya <laughs> o kadar vurdum. yüzde seksen üç şu an. Benim trained. Eyvallah. Ha al şunu. Ben taşımıyorum onu.
Teşekkür ederim. Benim yüzde seksen bir trained.
Ya yüzde seksen yeter bu arada. Eve gidip doldururuz. Şey yapacağız çünkü. Bugün Deep Dark'a gidiyoruz canlar. Hop. İki creeper öldürsem öldüremedim. Bir dakika ya, seni öldürebilir miyim bizon? Bakalım. Güzel. Bir güzel vuruyorum. Güzel vuruyorum. Bir daha vur. Oo tertemiz. Yüzde kaç? Yüzde doksan iki. Hop. Tamam.
Yine sarımsağı mı bastım? Ne oldu ya?
Bu arada şimdi artık çok yavaş artmaya başladı. Bak yüzde doksan üç mesela. Aynen. Şu an yavaşladı. Ben eve gidiyorum Yusuf Emir. Şu, e, şunu charge'layacağım. Topladıklarımı atıyorum. Şunları da canan makineye atalım. Biliyorsunuz bunlar bizim için önemli gıdalar. Ender Pearl buldum ayaküstü. Aa çanta düşmüş. Değişik. Ver bakayım kılıcımı. Evet. Yusuf Emir hazır mısın Deep Dark'a gitmeye bakayım?
Değilim.
Ee, hazır olacaksın. Hadi bakalım. Şimdi bunlar var. Sen altın elma yiyeyim. Bu arada al-, bayağı bir altın elma almamız lazım. Çünkü Warden'la savaşacağız.
Senin yüzde kaçtı şey? Learned.
yüzde doksan üç.
Yüzde doksan dört benim, ağlayabilirsin.
Hı hı, çok güzel. Caner ben de bu arada kavanoz taşıyacağım. Yusuf Emir'in hareketi mantıklı. Yusuf Emir gel bakalım.
Sen ama benden hırsız, sen hırsızsın ama biraz sanki.
Deep
Öyle bir hissiyata kapıldım şu an.
ucundan. Deep Dark'a geldim bu arada Yusuf Emir.
Tamam geleceğim. üç tane şeyle savaşıyorum.
Bak Deep Dark'ta sakın öyle etrafta depar atma.
Depar atacağım, sen de biliyorsun, ben de biliyorum. O yüzden bana bunu söylemeye gerek yok.
Yani buraya gideceksin, lootlayıp çıkacağız. Hiç Warden'a muhatap olmayacağız çünkü Warden evrenine gideceğiz zaten. O yüzden çok aksiyona gerek yok. Oo tamam buldum bunları cana, güzel.
Yani şu an Warden spawn olmayacak büyük ihtimalle. Hop. Ben şöyle bir topuk. Şimdi bakayım burada ne var? Burada kavanoz var. Bunlar farklı. Kıralım. Çöp. Yani harbiden de çöp. Şunları atalım bunun içine. Bu eko şarttan canlar şunu yapmamız lazım. Doğru biliyor isem. Hüseyin bizim bu arada Warden'ı kesmemiz lazım ya.
Keseriz onu da.
Oo, iki tane Enchanted Golden Apple buldum.
Çok iyi.
Fazla iyi, fazla iyi. Burada niye Warden spawn olmuyor lan? Aha! Smithing Template buldum. Abi vallahi bu sana söv.
Oğlum çıktı lan adam.
He, dibimde spawn oldu. Çaktırma şu an.
Beni gördü.
Hayırlı olsun. Yayımız da yok. Ee, bir dakika lan.
Oğlum vazoyu kırdım. Böyle bir yaratık çıktı. Nasıl var o vazodan yaratık çıkıyor?
Senin zamanlamana tüküreyim ben çocuk. Aaaa!
Ay nasıl böyle bir şey mümkün?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölüyor hiç olmazsa. Yani hiç olmazsa ölüyor. Bırak ölsün. Hani bir de boss spawn etmişsin ya, ona ayrı şaşırdım.
O nasıl oluyor işte, ben de onu anlamadım.
Lan o ne lan? Bir şey yaptım kazara. Oo, iyiymiş canlar bu. Nasıl çıkıyor? Tam böyle. Acaba içinden ne çıkacak? Hayatımın en beleş boss fight oluyor bu arada bu.
Ben de bilmiyorum, merak ettim.
Ben buna dalayım mı bu arada? Bende şey var. Looting üç var.
Dal.
Dur bekle, vampir öfkem açılsın. Ben yavaş yavaş geliyorum. Bekle, vuracağım ben ona. Oo tamam, diğer Warden bana agrolu. Dur vuracağım. Tamam. Kaç. <laughs> Kaç.
Ben öleceğim ya. Ben bir e, bidon alıp geliyorum evden.
Tamam.
Kan şişem bitti.
Bu arada bence evden kalkan da getir. Aynen, kalkan da getir evden Yusuf Emir.
Oğlum kan şişesi kalmamış ki ya. Benim şeyi alacağım dur. Kalkan mı getireyim?
Evet, dümdüz kalkan getir evden. Hadi ben bunu öldürürüm bu arada canlar. Ya ben ah ver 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 ver.
Al.
Kalkan bas, tamam. Hop. Bu kalkan da deliyor. Yani bu çok umursamıyor bizim kalkanın derecesini.
Olsun be. Öldü, ölecek zaten.
Zıplayarak vur oğlum şuna. Hadi. Bekle, looting'li var bende. Looting ben vurayım. Tamam. Ee, ya gene mi? Ya Allah'tan çok vurmuyor. Kavanozu kırma da. Bir dur, bir kırma. Senin Warden spawn olmuş.
Merhaba.
Vallahi ananı öyle vurulur mu lan? <laughs> İnsanım ben. <laughs>
Koşuyor oğlum.
Bu arada e, gerek kalmadı Yusuf Emir. Büyük ihtimalle gerek kalmadı. Hemen canlar şunu da bir alalım. Bir deneyelim. Olmadıysa benim bildiğim bir yöntem daha var. Şimdi canlar bekle. Şimdi buraya gideceğiz bakın. Burada şu tarz olan hepsini kıracağız. Ha, buranın tam açıl açılıyor olması lazım. Tamam. Ananı çalıştı. Çalıştı Hüseyin Emir. Bekle. Dur geri dönüyorum. Gel yanıma.
Bir saniye. Şu an şu bulut konteynerleri koyuyorum ki şey olmasın. Depo olsun burada.
Tamam. Ama hızlı gelmeye çalış. Tamam. Hadi. Bu portala giriyoruz. Dur buraya da portal da işaretleyeyim de.
Bu ne oğlum?
Minecraft'ta ekleyemediği portal. Şimdi burada öyle çok agresif takılmayacaksın. O ne lan? Ha, dümdüz Warden spawn oldu. Kaç. Arkamızda Warden var oğlum. Aşağı in ufak ufak. Aa maden. Altı mı bu? Bu sesler ne oğlum? Hop. Hadi bakalım. Çok vuruyor mu acaba bunlar?
Daldık hocam. Rastgele bakalım.
Yani çok vurmuyorlar gibi. Ama her fırsatta da Warden spawn oluyorsa ben bu oyunda bozuşurum ha.
Ward'un böceği var oğlum. Bu ne ya?
Kalk. O ne oğlum?
Ward'un kırk ayağı da diyebilirim buna.
Evet, bayağı kırk ayaklar geziyor etrafta. Tamam. Hadi öfkeyi bastım. Alacağına öldürmemiz lazım. Güzel bir şey çıkmadı. Sculk Dust çıktı. Ne vuruyor lan? Bak böcek. Tamam. Hemen bir kalp yiyelim.
Oğlum vazoyu kırdım. Kırınca bana bu ha, biri bir şey vurdu ya.
Gene o stalker gibi şeyden çıkmıştır. Gel çekil buradan.
Warden var, Warden var.
Nerede? Arkamdaymış lan, niye demiyorsun?
Önümde. Dedim ya.
Oh nasıl busluyor maşallah.
Oğlum bu ne ya? Silverfish gibi yaratıkları var bunların.
Öldüm. Şimdi canlar bakın. Hazır dönmüşken size göstereyim. Bizim bundan yapmamız lazım. Warden Karapit denen bir şey var. Soul Dust. Bundan elytra yapılıyor. Soul Elytra. Bu da önemli. Soul Kristal de bunlardan yapılıyor ve Sonarius Staff, bunu bilmiyorum bak. Bunun hakkında çok bir bilgim yok. Şimdi ben hemen bir U S M'e T P alayım. Ulan geldiğim gibi öldü adam. Anam arkamda boss varmış.
Arkamda boss varmış diyor bir de.
Oğlum geldiğim gibi bu tapınağa bulaşmayalım. Şuradan bir topuklayalım. Aynen. Bu ne? Sculk Stone Gold. Bu arada bana gelebilirsin. Ben yarası olarak geziyorum.
Şu an e, elmas elmas ba- şey yapacağım kendime.
Tamam. Ben yarası olarak geziyorum etrafta. Daha güvenli oluyor. Bunlar ne? Warden balığı mı bunlar? Evet. Warden balığı. Ice Lily, bunları alırım. Öyle bir yerde spawn olmuşuz ki harbiden tam böyle tapınağın oraymış. Yani normalde bu dünya böyle değil. Bir şey diyeceğim. Bir şey böyle diye ses çıkarıyor ya.
Şey işte o yerdeki e, Silverfish'e benzer yaratıklardır belki.
Bilmiyorum, burada da geliyor sesleri. Warden slime'ları. Aa, ne düşüyor lan? Resonarium. Aa, buna zırh yapılıyor değil mi? Evet, Resonarium plate. Aa, niye böyle garip gözüküyor? Neyse bakarız. Bizim Hüseyin şimdi böyle etrafta keşif yapa yapa. Ee, aslında bize Warden avlamamız lazım biliyor musun? Ama Warden avlayacak e, oturum organı bende yok.
Oha ne dedi? Resonarium mu lazım dedin?
Yok. Warden'ı kesmemiz lazım dedim.
Ha.
O sesi yapanları buldum galiba ben ya. Buldum buldum, o sesi yapanları buldum.
Ne kimmiş?
Ay anan, Warden geliyor. Bu biyom niye böyle? Hı? İçinden canlar Screech'e Soul düştü. Bundan Sculk Boomer ya. Abi çok iyi hoparlör yapılıyor ya. Ha sen beni bırakmıyorsun. Gel gel gel. Oo kulağım çınladı lan. Kaç canım var oğlum? Hah. İşte Warden'ı öldürmenin bir yolunu bulmamız lazım.
Warden çıktı ya.
Warden bir şey diyeyim mi? Bence böyle kaliteli bir yay yapıp Warden'ın içinden geçebiliriz. Ne dersin? O ne lan?
Bilmiyorum.
Oğlum çok korkunç yerlere gidiyor bu bölge. Ben uzaklaşıyorum buradan. Dur. Oğlum tavandan peşimden yürüyen normaldir o.
Öldüm. Yukarı çıkıyorum, e, şey basacağım kılıca.
E, şey mi? Charge mı?
Ya, e, hayır, level basacağım.
Ha, bence bir şey değil mi? Yaya bas. <laughs> Eğer güzel bir enchant gelirse.
Ona da basarız.
Çünkü Warden'ı başka türlü öldüremeyiz. Aa bu ne lan? Gloomy kaktüs. Aa. Oğlum bak beni bırakın artık. Damage yedim ayaküstü ya. Sen çıkarıyorsun o sesi. Şerefsiz. Buldum o sesi çıkaranı. Bir tane böyle kurbağaya benzeyen bir suratı var. Hatta tam, tam altında durursan ellerini çırpmaya başlıyor.
Allah Allah.
Ses yapıyor. Warden spawn olsun diye. Bu arada canım bu kaktüs yeniyor mu? Turuncu boyaymış. Ne yapayım oğlum ben bunu? Gel gel. Bence bir şey diyeyim. Biz Warden'ı çok rahat keseriz de bize yay lazım. Sana güzel bir yay çıktı mı?
Power dört yayım var sadece.
O kaldı mı yanına?
A- aldım.
Hüseyin ben kılıçla yayı takas edelim mi seninle?
Niye?
İçimden öyle geldi. Benim kılıcı alabilirsin.
Buradan level kasayım, sana basayım eve gidip. Bir tane.
O ne demek lan?
Sana basayım.
O ne biçim bir teklif oğlum? Lan ölüyordum az daha. Aa bak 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 o Hüseyin bak bak. Şu şu.
Ben hiçbir şey görmüyorum şu an. Sadece karanlık ya etraf.
Bu ne oğlum? Ha iki tane para arkada Warden geliyor.
Sana ben şimdi eve gidiyorum, sana şey bas yapacağım.
Bir tane daha Warden spawn ettim kazara.
Sağ ol.
Rage modundayken canlar yarasaya dönüşemiyormuşum. Onu da öğrendim, iyi oldu. Abi şurada biraz daha sakinim.
Bu ne ya?
Ne geldi?
Flame geldi sadece, düz dur.
Bu ne ya? <laughs>
Dalga mı geçiyorsun canım? Oha seninki çok iyi.
Harbi mi diyorsun?
Ne oluyor oğlum? Ha.
Biraz medeni tartışıyoruz. Ver bakayım yayımı.
Al. Arkanda bu arada.
Hızlı ver, vurdu çık hızlı ver. Aha, tamam. Ben vurdum, ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Bağırma lan.
<laughs> Oğlum bir şey değil mi? Çok kafa düdüklüyor bunlar ha. Evet, onu atacağını tahmin ettim zaten senin ben. Ama buraya çıkamazsın ki sen. Çıkıyormuş. Vallahi çıktı. Helal olsun. Bu arada ben bunun ne enchant'ı var bakmadım. Sadece alıp elime sıkıyorum.
Power dört punch bir de şey var. Unbreaking var.
Oğlum bu Warden hangi salak ekledi? Hani illa bana bu lafı dedirteceksiniz yani. Sculk Bone. Elytra, tamam biz bir arada end'e gitmemiz gerekecek. Bunlar lazım çünkü ya. Bakayım. Ha, bayağı iyi yaymış bu. Harbiden dediğin gibi. Şunu da bir ısıtalım. Ya şimdi o Warden'ı biz
Harbiden dediğin gibi ne ya? Kolpamı sıkacağım oğlum ben sana. Rastgele enchantlar mı söyleyeceğim bir anda?
ne bileyim.
Çok güçlüler.
Hey.
Gereksiz güçlüler onlar.
Biz ne yapacağız biliyor musun? Üstümüze de basacağız en çok.
Sana mı basacağız ben?
Ağlama lan. Pantolon. Hemen bir de elmas kask. Hop. Zaten bir tane basabileceğim büyük ihtimalle. Hatta iki tane basabiliyorum aynen. Bir tek bir e, kaskım enchantsız oluyor herhalde. Onun dışında durumumuz iyi. Bot. Unbreaking istemez. Göğüslük. Unbreaking istemez. Kask. Protection dört. Bas. Pantolon. Protection üç. Göğüslük. Pro göğüslük Protection üç. Tamam. Şu an bak. Protection üç. Protection dört. Protection dört. Yani bundan benim artık Warden'dan kolay kolay damage yemiyor olmam lazım. O yüzden End'e bir daha şey Warden'a bir daha gidiyoruz. Hatta Warden'ı Hüseyin gel burada öldürelim. Çünkü bunun malzeme ancak burada elde ederiz. Çok hızlı olur. Bak şurada Warden var mesela. Bak Sazan'ı gördüm. Vurdum. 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 Ya onu niye kırıyorsun?
<laughs> Yanlışlıkla şey oldu.
Vazosuna tükürdüm. Ay altın elma da zıplattı beni. Ellerine sağlık. Yani ben göremeyeceğim ki seni. Warden şu charge hareketi yapıp durma.
Öldüm.
Benim sinirim bozuyor. Lan yapma şu hareketi.
Lan bir şey yapmadım.
Sana demiyorum, Warden'a diyorum.
Ha.
Ya bu Mortal Kombat gibi oyunlarda böyle bir tane şerefsiz olur. Uzak hareket öğrenince spamlayan. Warden yemin ediyorum onun gibi davranıyor ya.
Dayı bu adam hasar yemiyor ki. Tek yedim lan.
Hayır yani bak altın elma yiyorum. Vampir Regeneration'ı basıyorum. Ben daha ne yapayım? Yani dört kalbim falan. Bir dakika lan. Vur. Ha tamam, taktiği öğrendim. Ya senin o... Tamam canlar, ben öğrendim yapacağım hareketi. Vur. Ha. Ha illa şu hareketi yaptıracağım bana. Al. Al.
Ne al al ne. Al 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 al.
Kalkan kırıldı.
Dayı bu adam, bu adam çok güçlü.
Ya Warden tak... Warden taktiğini söyleyeyim mi sana?
<laughs>
Kaçmayacaksın. Kalkanla
Kaçmadım, kaçmadım kafama adamın o uzaktan şok dalgasını yedim şu an.
şey yapıyorsun Yusuf Emir bak. Gel göstereyim sana.
Ha, taktik evet.
Taktiği izliyoruz.
Yo, az önce işe yaradı. Bak sana vurduğu zaman kalkanı indirip sen de vuruyorsun, kalkanı geri çekiyorsun.
Evet göreceğiz bakalım.
Full full böyle. Az önce ben öyle işte canını bitirdim. Aha. Burada burada gel gel. Tamam. Kalkana dikkat et. Çok durability gidiyor.
Tek yedim.
Ha. Bak bu şekil. Kalkan kırıldı.
Yardım et, çabuk gel buraya, çabuk gel buraya.
Tabii kalkanınızın durability'sine bakmanız lazım.
Kalkan kırıldı.
<laughs> Öldü. Bir şey diyeyim. Bir tane daha Warden öldürürsek e, Warden Echo Shard yapabiliyoruz. Ha, keşke başka bir şey dileseydim.
Doğdu, doğdu zaten. Benim kalkanım yok.
O zaman kalkanı ben basacağım. Al şu kılıcı. Ver kılıcını. Kılıcın adı Gralgoy.
Oğlum bu lan bir, bir sıfır bir atak speed'i var senin gelmişini geçmişini.
Lan senin kıl... <gasps> Çünkü benim silahım değil o. Oğlum silahlar değişince
Oğlum dolandırıldık lan.
onu sen bana sor. Enchanted Golden elmayı yiyebilir miyim? Teşekkür ederim. Aha salak. Öleceksin.
Çabuk gel buraya, öldüm ben de, çabuk gel. Bana kılıcımı ver.
Ben de çok meraklı değilim senin bu dandirik. Al şu kılıcı.
Oğlum dandik dandik bir tane koyarım ben sana.
Ver kılıcımı. Tamam güzel.
Sıfırlandı mı yok, tamam. Ben arkadan geliyorum. Çok o <laughs> bir dolandıramadık.
Sana döndü, sana döndü, dur. Böyle devam, böyle devam. Tamam güzel. Öldü. Ver bakayım onun parçasını. Şey düşmedi mi lan? Warden e, Karapet.
Warden Karapeç var ha. Bir tane daha Warden doğdu.
Lan kaç tane düştü az önce bundan? Warden buradayım. Aşağı in aşağı.
Yüksek korkusu var galiba arkadaşın.
Olabilir. Geliyor.
Yokmuş.
Tamam yaklaş. Çık lan çıkabiliyorsan niye giremiyordun o zaman? Tamam. Altı elma yiyeyim. Tamam. Hemen regeneration ve vampir öfkesi bastım.
Nereye gidiyorsun? Şuraya gel.
Geldim geldim. Oğlum knockback atıyor. Ben öldüm bu arada, ben olsun. <laughs> Çok medeni bir düşman değil mi ya?
Bekliyoruz seni burada. Fazla medeni. Duvar arkası vuruyor. İt. Hile var. Vola iki var bunun.
Tamam. Kaç karapet düştü?
Bir.
Bir tane daha olursa şey yapabiliriz. Ee, iki zırh parçası yapabiliriz. Aha geldi.
Ya geldi yine ya.
Geldi güneş. Lan.
İki tane koydu bana tam olarak.
Yok ben vurdum sana kazara. Buraya gel Warden. Heh, aferin. Adam o. Hayır bunun Sonic patlamasında kalkan da işe yaramıyor biliyor musun? O çok saçma. Hemen regeneration ve şey bastım. Altın elma. Kalp yedim. Hop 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 hop. Bir de bak üstümde benim full protection var. Bir de öyle hesap et.
Bende de.
Lan senin indireceksin. Heh tamam. Dön eve. Huu, tamam güzel. Şimdi şunları bir atalım. Çok fazla canlar gereksiz şey birikti. Şunu elde edebiliyor muyum? Skulk. Şu kalpleri bir atalım bu arada. Bu kalpler gereksiz. Sen sandık lazım bu arada. Bir sandık yapsak mı? <gasps> Bir sandık yapsana sen. Sen bir sandık yap. Ben de hemen şuradan elmasları aldım.
Yaptım.
Şöyle canlar. Şöyle. Bunu çoğaltacağız. Bu şekilde. Hah hop. Bundan sekiz tane olması lazım biz daha. Aynen. Bir tane ekstra koyuyorum. Olur da lazım olursa diye. Şimdi bunun kullanım alanına bakarsak bize phantom zarı lazım. Bizde phantom zarı vardır ya. Yok mu phantom zarı?
Phantom zar olması lazım ya.
Bende var diye biliyorum.
Dur bakayım. E M C'ye bakıyorum.
Sendedir o zaman. Senin E M C'dedir o. Bu arada yağmur yağıyor. Aşağıda zombi var. Tık.
Ah, neredesin?
Hah.
Ver. Üf adam. Şimdi canlar bakın. Şuraya şart yazarsam. Hı. Yusuf şunları bir sandığa atsana ya. Çok fazla bu Ward malzemeleri birikti. Şimdi bunu yaptık. Kullanım alanına bakarsam şu. İki tane yapabildik.
Tamam.
Ananı oğlum netherite gerekiyormuş lan.
O da bir sonraki bölümün konusu.
Hayır.